Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlaç tarif vereceğim. Bir buçuk bardak pirincim var. Yıkayayım bunları ben. Pirincimi yıkadım arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı pirincim var burada. İki bardak da su koyacağım. Önce bunları pirinçler yumuşayana kadar pişireceğiz. Az şöyle bir fiske de tuz atıyorum. Pirincimiz pişti arkadaşlar. Yumuşadı yani. Suyla pişirmişti. Sütünü koyuyorum. Bir bardak. Sütü de sizler için ölçüyle koyacağım. Tamamını ekledikten sonra açıklamaya da sütü ölçüsünü yazarım bu kadar pirince. İkinci bardak. on bardak su bardağına sütü ekledim. Bir buçuk su bardağı pirince on bardak süt ekledim arkadaşlar. Kıvamına göre ayarlayacağız. üç kaşık nişasta koyacağım arkadaşlar. Pirincime, sütüme göre üç kaşık. Mısır nişastası da olur. Buğday nişastası da olur. Elinizde ne varsa. Bir bardak sütle de bunu açacağım. Bir su bardağı süt koyacağım nişastayı. üç kaşık nişastamı bir su bardağı sütle açıyorum. Bir pakette vanilya ekliyorum. Kaynayan pirincimi nişastayı açtım, ekliyorum arkadaşlar. Karıştıra karıştıra ekliyorum. Bir bardak da şeker ekledim. Bir buçuk su bardağı şeker ekliyorum arkadaşlar. Bundan sonra e, karıştırmamız lazım. Çünkü dibine tutabilir.
Sütlacımız pişti arkadaşlar. Kapatıyoruz altını. E, fırın kaplarına koyup birer kepçe fırın tepsisine koyacağım. iki bardak su koyayım tepsiye arkadaşlar. Fırına vereceğiz. Fırının, herkesin fırını ayrıdır ayarlı. Ona göre fırın sütlacımız oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Güzel oluyor. Sizler için tadına bakacağım. Güzel olmuş arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Zil işaretine tıklarsanız her attığım videodan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.